Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Tekim arkadaşlar, bu sezonun ilk defa galiba ilk ilk olması lazım. İlk defa şeyini çekiyorum, videosunu çekiyorum. üç haftadan beri video gelmiyor biliyorum. Bir sıkıntılar oldu diyeyim demeyeyim de şeyden, internetten kaynaklı sorun var. O yüzden telefon internetiyle şu an video çekiyorum. Royal Pass olarak şunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer Royal Pass bana şunu yapamazsam, son güne bu denk gelirse Elite Royal Pass alacağım. Elite Royal Pass. Normal işte. Elite almayı düşünüyorum. Dur şimdi bir şunu da bir halledelim. Niye? Ha. Ben bunu kullanıyorum. M dört. Dur. Otomatik M dört nerede? Ha, M dördü de tak. Bunu da tak. Tamam. Şimdi benim bu kadar. Aa, ben en son bunları harcadım. Evet, ben en son bunları harcadım. Bunlar arkadaşlar toplam üç yüz tane falan da en son M dört, buz M dördü deniyordum. Deneyemedim. Şimdi dur bakalım kimler var mı? İsmet var. İsmet'i bir davet edelim. O zaman o zaman hazırsınız. Videoya geçelim arkadaşlar. Hiç montajlamadan yapacağım. Hadi bakalım. Amacım sezonun bitmesine şurada dokuz ya da dokuz ya da sekiz gün falan var. Ee, bir Fatih olmayı düşünüyorum ama Fatih olamam. Taç olup bırakırım büyük ihtimalle. Taç ya da as. Ben geçen sezonu asla asla bitirdim. Ya ondan önceki sezonu galiba ya da bu diğer sezonu. Asla bitirdim. Amacım Fatih yapmaktı. Fatih de olurdum zaten. Çok rahat Fatih olurdum. Çok rahat olurdum hem de. Şimdi birinci bölge mi, ikinci bölge mi?
Oyundaki, oyundaki farklı
Birinci bölge bir tık daha yakınla ilgili ama ikinci bölge e, ikinci bölgede bir şeylik var.
Good luck, mates.
Dur bakayım şey var mı? Şurada ses. Ses. Aynen, mikrofonumuz açık.
Let's fight together.
Yarın bilmiyorum arkadaşlar. Yarın büyük ihtimal bir Craft Rise videosu gelir.
Kesti kesti.
Craft Rise'da Skyblock geldi. Kuzenim ban yedi.
E kızım bıraksaydın da Betül giyseydi bari.
Ya şeyden dolayı hani kuzenim benim hani
Yazık günah oldu.
Bir dakika bir dakika.
biliyorsunuz hızlı hızlı blok koyuyor ya.
Kendini bıçaklasaydın.
Hızlı blok ve hızlı bloktan dolayı makrodan dolayı işte ban yedi.
Kendini mi kesseydin? Kendini mi yok etseydin?
Makro kullanmıyor yani.
Ne diyeceğim ben şimdi?
Ben de kullanmıyorum. Benim zaten mouse zaten şey makro.
Almasalar dondurmayı.
Benimki makrosuz mouse. Ben onu kullanıyorum ya.
Keşke almasalar almasalardı daha iyi.
Ona alıştım ya bak. Mesela başka mouse'a geçiyorum.
Ama sanki bak cüceyim anasını satayım.
Başka
Ne diyeceğim ben şimdi, ne diyeceğim?
Öf, umurumda değil valla.
e, mouse'a geçiyorum. Şey yapmıyorum. Alışamıyorum. on on dört G P S, on üç G P S yapıyor. Adamı vuruyorum, işlemiyor bile. Ben alışamıyorum. O yüzden diğer G P S onunla oynuyorum. Biraz bir parlaklığı açacağım. E-sporculuğu bağlamaya düşünüyorum ya. Zaten arkadaşlar şurada bir üç dört hafta daha video çekeyim. Ondan sonra video çekemeyeceğim. Sınav başlıyor. Sınavlar başlıyor pardon. İlk sınavım Türkçe. Ondan sonra matematik, fen olması gerekiyor. Hadi. Evin internette sıkıntı var, böyle sıkıntı var işte. Ben şimdi farklı internete giriyorum. Benim her ben her iş yaptığımda internet gidiyor. Şeyde de oldu bu bir ara. Neyse orayı fazla anlatmaya gerek. Ay bir şey diyeceğim, burayı kimse atlamadı mı ya? Allah. Kimsecikler yok. Ben kimse göremiyorum burada. Allah Allah. Dur bakayım ya. Bence var ya bunlar direkt bölgeye gitti ya da ikinci bölge falan. Şunu var ya bazen de seviyorum, bazen hiç sevmiyorum. Bu arada arkadaşlar on yedi Şubat doğum günümdü. Cumartesi falan denk gelseydi yayın açardım. Ama pazartesi denk geldiği için açmadım. Ha bu arada büyük bir haberi vereyim. Cumartesi günü oruçluyuz ve oruç, oruçlu olduğumuz için sizlerle iftara kadar yayın açacağım. Kanka senin şimdi kaskın da var, yeleğin de var. Anladım, benim kaskım yok, yeleğim yok diyecektim, yeleğim varmış. Hemen hemen öldünüz ya. Siz de. De o adam nerede? Benim o adamı görmem lazım. Ya manyak! Çıksana hadi. Hadi kenardan. Baygın alayım mı? Hop.
Arka tarafa arka tarafa doğru bir gidelim. Niye olmasın? Çünkü arka taraflarda daha fazla insan var. Kimsin lan sen? Anasını satayım. Şu arkaya bakacağım ya. Ay bu doyurmaz beni. Şunu al, şunu al. M yedi yüz altmış iki olsaydı var ya fazla hasar yemezdim ya. O kadar fazla hasar yemezdim yani. Bölgede kalan oyuncu iki. Ya anasını satayım. Kit basarken gel, tamam mı? Kit basarken ben seni o bölgede rahat bırakacağım mı? Bırakmayacağım. Bir de şansım oradan bir geçsen. Buraya diyeceğim. Ben var ya çok yanlış yaptım ha. Aslında şimdi şöyle şuradan doğru geçseydik Kamişki tarafına falan atardık. Oradan da etkiye giderdik. Bizim kendi alanımıza giderdik. Neyse sıkıntı yok. Buradan araba bulurum ben. İnşallah gigabyte'im inşallah Allah yeter. Çünkü niye? Çünkü bazı videoların şeyini kesiyor. Hadi buradan doğru geç. Ya bazı kişiler ses kaydını açmıyor. Şunu yapıyor bak. Şunu yapıyor. Buradan buraya geliyor. Buradan airdrop yapıyor. Airdrop'ta airdrop yapınca da şey yapmıyor. Ben airdrop'u ayarlayamadım. Airdrop nasıl ayar... Airdrop'u ayarlayayım da. Bak benim çant ben çanta da şey koyayım ya. Çanta vardı da ben bir ara oyunu ondan sonra bir şeyler oldu. Hadi. Tabanca yok abi bende. Ben tabanca istemiyorum. Aa dur, uz uzatılmış var orada. Hı. Burayı lootlayalım da.
Fişek mi? Var ya ben o fişeği görmüyordum bu arada. Görmedim. Bu şeyi almaya gelirken gördüm ha. Oy, buradan da çıktı ya. Mini çıktı mini. Alısını alırım senin mermini. Ne berber alayım. Atsam mı? Millet buraya gelecek ya. Yelek çıkartacağız. Dur kötü bulut çıkarsa atarım ben fişeği bu arada. Ama işte tutmak zor fişeği. Fişeğin çıkması şu an iyi oldu. Bir yandan da kötü oldu. Hop. Ya bir tane daha fişek zannettim ya. Of. Kask iki, yelek iki. Bir tık kötü. Bir tık. Bir tık kötü. Bir tık. Aslında var oraları falan tutacağım da. Alan daha daralmıyor. Çok iyi. Dalanın kapanmasına dört dakika falan var. Bombayı alayım. Tam. Ya yakın mesafe ya uzak mesafe oynayacağız arasından biri. Ne var? Acil tahliye. Alsam ki. Dur bir şu an bir şu anlık bir alayım. Eğer alan dışı kal. Araba bulmazsam giderim. Araba bulursam atarım onu zaten. Ben kit alayım. Yelek iki var orada temiz. Şeyde daha deminki maçta şey oldu. Yeleğim kıpkırmızı, canı on, on kaldı. bir vs dört kaldım. bir vs dört kaldım. Yeleğim orada eğer benim hasarlı olmasaydı ben bir v dört atardım. Son bir kişi kaldı. Bir kişiyle de atamadım zaten. Adam felaket vurdu. Sıkıştırdı zaten bir de o da. Takım arkadaşını da tutuyordu da. Takım arkadaşını son anda finishledim. Takım arkadaşım var bence sen.
Tek gelmiş. Araba var, tamam. Araba getirdi abisi bana. Abisinin gülü araba getirdi. Ben ses açsam ben sesi duyamam. Bütün sesler size gidiyor. Ben seni o adam ben rahat bırakmazdım da neyse hadi. Ben bu arabayı buraya çıkartırım. Ya dürbün yok değil mi? Ekran karaldı. Anasını satayım. Pekleyemiyorum kardeş, hayırdır? Ben burada bir tık daha mı hata yaptım? Gitti vallahi oyun gitti. Ah, arkama çıkmayayım. Benim var ya bu adam, o adam zorladı ha. O sis atan adam, adam zorladı fena. Ben o canımı boost'u falan gitti benim. Her şeyimi alayım. Bitti benim ya. Uf. Bazı şeylerde sisi çok sevmiyorum. Oy abi senin gibi. Ne yapsam ki sen? Başka bir şey yok ki adamda sattığımın. Çöp her şey. Tamam.
Çıkacağım ben buradan. Alan nerede? Alanı biraz daha büyüteyim mi? Aynen. Alanın ortasına ben bir yerleşeyim de. Kask iki yelek iki. Bu durum bizi kötü. O yüzden fişek atacağım. Fişeği atacağım mecbur. on yedi bir M dört falan olsaydı var ya iyi olurdu da. Neyse. M dörtsüz oynayalım be. Otomatiğe bak bağlamayacağım. Hadi. Ya var ya bunun olacağını biliyordum. Tam da arabadan inecektim, taliye basıyordum ha. Köprüden geçeyim. Otomatiğe bağlıyorum ya. Şans. Enerji, ağır kesici. İyi. Enerji yok. Bir şey yok. Adrenalin yok. Bir de şey yok. Medkit yok. Hop bam. Ya hayır ya. Ben bu hareketi yaptığımda çarpmamıştım en son. P doksan var ya. P doksanda zorlanacak böyle. İlk otuz içindeyim. Şu alana bir gireyim de atacağım. İçinizden geçeceğim ondan sonra. Güzel bir şey çıksın ya hadi. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Biri challenge yapıyor. Yere loot atmış. sekiz yüz metre. Var ya ben bu evleri almadım şu an olabilirim. Yo baksın dur. Dur bir dur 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 dur. Alanı nerede kapatıyor? Dur bir alanın bittiği yere bir gideceğim. Ona göre oraya arkaya döneceğim. Ev varsa oraya döneceğim. Ev var burada galiba. Aynen ufacık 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 ev var. Hadi. Çık. Ben bu arabayı çıkartırım buradan hadi. Zor değil, kolay. Abi ev yok mu ya? Hmm. Dön. Dur dur dur. Evet var. Var tamam var. Tamam burayı.
Burası bir tık kötü ya. Balkonla falan bir yer olsaydı. Benim fişek çok terste ya. Şuna bir tur daha deneyeyim. Hayır ya, aşağı düştüm. Aga be. Çık hadi, düş aşağıya. Düştük aşağı. Ne kadar yüksekte olursan ol ama hadi çık şuna çık. Ay anasını satayım ya. Dur be. Çıkıyorsun buna. Buradan buna çık. Mesela ben arkadaşlar kulaklıkta da yine. Aha indi. Dur abi. Tam da indiğim yere geldi ya. Ya İsmet arama. Ya. Bekle diyeyim. Hayır. Ya İsmet yüzünden Allah. Neyse siktir et. Bekle iki dakika ya.
Ben Özellikle bu ne? Dobe ekranı falan, tamam. Kötü. Fişek fena kötü. P doksan falan olsa benim işime yarar da. Bir dakika, doğru bir at. Pikleme ya, piklemiyor ya. Şunu la. Hay anasını. Kanka bir şey diyeceğim. Sen beni nereden vurdun ya? Şuraya geçiyorum. Oradan diğeri gözükmüyor. Şuraya çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum da. Ne A V M'ci gel vur öldür ya. Şuraya bak anasını satayım, kaskımdan almış bir de. Odayı sen bekleyeceğim ben. Aa. Of. Hadi la. Ben bu A V M'ci ben bu A V M'ci adamın yerine bakmaya giderim.
Alanın bana vermeyecekmiş ki, ben net biliyorum ki. Oğlum var ya, bir M dördüm P doksan, P doksan veya M G olsaydı var ya. Orayı ben size bok ederdim de neyse. Panda varmış oğlum orada ya. Panda adam zannettim. Pandayı da sinir kapıyorum zaten, hemen patlamıyor da. Artı kaç verecek bakalım, merak ettim. O yirmi dört. Ben bu yenilgi tekrarına bakacağım da neyse bakmayacağım. Hadi. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.